Ben Esma Ali Temel arkadaşımızın tele kamerasını kullanıyorum şimdi. Şimdi Emircan ben uzakta duruyorum kanka. Çekeceğim seni.
Kameradan çeksen daha iyi olur.
Arkası çok kötü.
Çok hiç. Tamam hadi. Başla.
Hadi. Üç. Başladı zaten çok.
Evet arkadaşlar. Lan! Niye durdun? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte merdivenden ineceğim. Çekil lan.
İnin lan hadi çıkın buradan.
Yok. Aa, benim nikah.
Aba.
İşte budur bebeğim.
Öleceksin Sabo. Arkadan gelmiyor değil mi götür? Çekeceğim ki öyle bir çekeceğim. Çekeceğim oğlum. Ünlü edeceğiz senin bak.
Yarışmacımız Yaşar.
Ya şu babam var.
Kanka benim vites gitti.
Ya yalanına tüküreyim, yalan söyle.
Ya harbiden.
Ver lan ben ineceğim amanım, sizin göt korkunuz var.
Yok lan ben atlayabiliyorum. Kaç kere atladık biz de. Kardeş.
Bak.
Gerçekten vites.
Ver oğlum ben iki dakika inerim, çok basit ama.
Hadi abi. Versene.
Bundan korkacak bir şey yok.
Hadi.
Hadi lan atlamaya uçuyoruz arkadaşlar.
Hadi devam et, ben sizi çekiyorum.
Bak bak. Gel gel bu merdiven bu merdiven. Geri zekalı.
Aman koyayım. Paramı alırım ki ben ama. Emircan. Kanka bir şey söyleyeceğim sana. Ben buradan bir tur ineceğim. Vallahi bak.
Ha kanka.
İn.
Çek bizi, ilk bizi çek. Çek bizi harbiden.
Para yok, pul yok. Ben boşuna mı çekiyorum bunu? Aman koduklarım. Dur bir.
Hadi çek. Devrim. Devrime ver.
Çekme o zaman.
Allah'ım yaprağım. Hadi oğlum.
Ya devrime ver, devrim çeker.
Para vermem.
Devrim çekmeyi biliyorsan çek.
Ters tutuyorum al, ters tutuyorum.
Böyle.
Hadi bakalım in buradan. Ben buradan bin kere inerdim.
Ben de inerim amına koyayım.
Oğlum ben burada yüz bin kere.
Hı.
Bismillah. Aa!
Lan çocuk top çaprazdan indi amına.
İn hadi amına.
Ben bir daha ineceğim.
Götür lan.
Lan! Abi vites gitti.
Ulan.
Bok bir de siktir.
Heh.
Yarışmacımız ananı sikeyim.
Lan bu niye gidiyor oğlum?
Oğlum bana ne?
Eee.
Oğlum. Oğlum hadi in artık
Ay.
Ya bir dur ya sen de.
Emircan.
Lan beni çek beni.
Allah belanı versin. Hah geldi.
Oğlum Emircan'ı çeksen oğlum adam iniyor şuradan.
Oh my god. Ay. İşte geliyor özel hareket.
Özel hareket.
Ananı sikeyim.
Aman sen misin özel hareket? Bu ne lan? Minyatür özel hareket.
O da iniyor.
Hayırdır oğlum yürü git lan, bir tane olsan bisikleti parçalanacak yürü.
Kazandı. İşte geldi. Özel hareket. Ay.
Lan çekil çekil.
İn in.
Oğlum inemiyorum.
Memo ben de geliyorum, bekle.
İnemiyorum sizi.
Hadi Emircan.
Çekme.
Tamam.
Dur lan ne?
Emircan buradan ne yap biliyor musun kanka? Arka lastikle tık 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 inebilir misin?
Bu iner ona. Aa!
Arka lastikle tek tık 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 inebilir misin mesela bak.
Ön kaldırarak inebilir misin?
Kanka ver. Yok şöyle. Götün yiyorsa.
Arkadaşlar ön kaldırarak inebilir mi?
Ver bir. Bak ver bir şey söyleyeceğim. Eğer Sabo adamsa Sami adamsa buradan tek tekerlekle havaya kaldırarak iner ve siz de iki yüz bin like atarsınız. Götün yiyorsa.
Ya yapamam ya.
Yapmak zorundasın.
Ya değil.
Bütün dünyaya söz verdik. Dur bakalım. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. iki yüz bin like. iki yüz bin like. Tek teker, arka tekerle, ön tekerle, arka. Böyle bir şey yok. Bu.
Yapamadım ki.
Arka tekerle tık tık tık.
Yapamam oğlum.
Emircan sen yapabilir, yapamazsın çünkü senin tekerleğin küçük değil. Bayağı büyük.
Çekin abi. Bu sefer geliyor.
Çıkın abi. Yapabilirsen helal olsun. Sana iki yüz bin like.
iki yüz bin be abone.
Ananı! Oluyordu ya.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
iki yüz bin abone de abone de.
Arkadaşlar ya.
iki yüz bin aboneyi kimse atamaz. iki bin, iki bin bilmem ne like atabilir. iki bin hadi. iki yüz bin. iki yüz bin like hadi tek teker, tek teker. Tık. Sabo ölüyorsun Sabo.
Oo, sabun düştü arkadaşlar. iki yüz millet.
iki yüz, iki yüz bin like uğruna.
Kam kamerayı kapat, kamerayı kapat, kamerayı kapat. Devam.